Vay, güzel kafa. Tatlı sürpriz, incelikli haytasın. Yani biz de yardım ederiz elimizden geldiğince ama dur bakalım daha operasyon ne yapacağız bu hafta?
Evet, mahkemeye de az kaldı. Önce operasyon tabii. Hele bir Kandemir abi gelsin de.
Uf, kapı yemin ediyorum hayatımız şuradan inip kapı açmakla geçti ya.
Tamam tamam ben bakıyorum.
Derya, Kandi geldi mi yoksa?
Evde olmadığını söylemiştin.
Derya, kızım niye bize bir şey söylemiyorsun insan? Böyle hastalık konularını kaynanasına, nişanlısına söylemez mi?
Anne.
Ha, iyi, iyi oldu o zaman siz konuşun baş başa, ben yukarı bakayım. Maşuka gel.
Derya niye yalan söylüyorsun ya?
Ben yalan söylemedim. Yani söyledim de çünkü ya ben telaşa sokmak istemedim ki sizi. Hem benim evde çok işim var. Senin de işin var falan diye.
İşim var. Anladım. Kolyeyi de sevmedin galiba, hiç takmıyorsun. Önemli değil. Benim zaten işim var. Ben Kandemir abi sonra ararım.
Of. Of.
Bağışıklığını ellerimle böyle kuvvetlendireceğim Kandemir'in.
Tamam çu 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 da yani ablacığım acaba siz hiç elinizi kirletmeseniz mi biz mi yapsak ya?
Kız olur mu öyle şey? Aileyiz biz. Hep beraber yemekli temizlikli ne varsa hallederiz kuzum. Ben bir mutfağa bakayım.
Ha Ferdi mesaj attı. Geliyorlarmış.
Dedem, dedeciğim. Gel seni şöyle alalım bir silelim güzelce biz burada. Ah, ah, ah.
Kuzum yavaş. Az daha.
O ne lan?
Aa. O ne be?
Kız açılınca ucundan bir şey mi çıktı o?
Evlatlarım, darda kalırsanız küçük odayı kazın. Ya
Abi resmen pislik Hayati haklıymış ya.
Kız ne oldu? Ne kırdınız kız?
Kırmadık, e, tablonun arkası dedemin şeysi çıktı. O da, ne oldu?
Hı hı. Tamam tamam yaptık.
Ödümüz dağıldı yani ödümüz.
Dağılır, bizim de bir aklımız çıktı evet.
Görüyor mu Gazanfer amcamı? Tabii hissetti oğlunun hastalığını, salıverdi kendini yerden yere attı, kıyamam. Baba yüreği işte.
Ee, yenge, yemek yandı galiba.
Allah çekil kız. Çekil Maşuka.
Yaren, bu gerçek olabilir mi Yaren? Kız küçük odayı kazın diyor, yemin ederim biz bunu görmedik. Bu buradan açılınca çıktı ya ucu.
Kandemirciğim, geçmiş olsun be yavrum. Nasıl oldun, toparladın mı bari biraz?
Sağ ol Servet abi, daha iyiyim. Biraz hırpalanmışım ya.
Haklısın be evladım. Hayat yoruyor insanı. Nerede o eski hastalıklar? Eskiden de hastalanırdık ama eskinin virüsleri daha insaflıydı. Rahmetli anacığım bir ballı karabiber yapardı. Onu içerdik, iyi gelirdi. Sonra bir de meşhur kara merhem vardı. Ağrıyan yerimize onu sürerdik. Vallahi enteresandır ama geçirirdi de.
Herhalde yediklerimiz de bozuldu be Servet abi.
Hayatını öpeyim be evladım. Haklısın. Ne yiyoruz bilmiyoruz ki. Her şey hormonlu. Artık hayatın nasıl olduğunu anlamak için insana bakmaya gerek yok ki. Domatese bak anlarsın. Domatesler sanki birer lastik top. Yengen ayıptır söylemesi sofraya domatesi getirdiği zaman vallahi bakıyorum şut çekmek geçiyor içimden. Şerefsizim.
E tavuklar da öyle değil mi?
Hay aklınla bin yaşa ya. Eskiden tavuklar pembiş pembiş olurdu. Böyle suyuna da güzel bir pilav yapılırdı. Şimdiki tavuklar fotokopi kağıdı gibi bembeyaz. Ne yapsan lezzeti gelmiyor damağına. Gezen tavuk yok ki. Hepsi böyle sıkışmış bir yere. Metrekareye yüz tavuk düşüyor. Hayvan kıpırdayamıyor. Ne lezzeti olacak onda? Sivri biberler cinayet aleti gibi. Bu kadar sivri biber olur mu? Maydanozlar eskisi gibi kokmuyor. Şimdi bunlar hormonlu diye organik domatesler çıkarmışlar. Sözüm ona. Onu beş katı fiyatına kakalıyorlar insanlara. Ondan sonra da efendim sensin doktorlar çıkıyorlar televizyona. O kanserojen, bu kanserojen. Aman onu yemeyin, bunu yemeyin. Ne yiyeceğiz ulan? Şaşırdık ne yiyeceğimizi. Şimdi size tamamen doğal meyveler yolluyorum çocuklar. Babanıza yedirin. Şifa olsun. Tamam mı yavrum?
Hadi bakayım yavrum, afiyet olsun. Antalya'dan bir ahbabım gönderdi bunları dalından. Taze taze, vitamin deposu.
Oo, portakallar, narlar. Sağ ol Servet abi.
Benden aldığınız bir tane, eve götürdüğünüz bin tane. Eskiden böyle bilmeceler vardı, komik komik çocuklara sorarlardı. Çarşıdan aldım bir tane, eve gittim bin tane. Nedir yavrum bu? Nar. Ha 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 ha. Aferin yavrum. Bir küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk. Nedir? Aha bildim limon. <laughs> Ne iptidai şeyler. Çocuklar şimdi bunu yer mi be? Herkes bilgisayarla. Oho ustam nerede ben nerede? Biz daha orada narda turşucuktayız. <laughs> Vay be. Kandemirciğim affedersin lafa tuttum sizleri de üşütmeyin ben sizi. Hadi kendine dikkat et.
Ben şimdi bunları yer iyileşirim Servet abi, sağ ol.
Afiyet şeker bal olsun. <laughs> Gençler dikkat etmiyorlar kendilerine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.